Diyecektim ki gülüm, kapımızda nöbet tutuyor ölüm. Mevsim hazan mevsimi, mevsim gözyaşı mevsimi, mevsim ayrılık mevsimi. Tarifsiz bir hüznün sarmalındayız. Anlatılması zor, ifadesi güç. Fikirler tel tel şehra şehra düşünceler. Duygular buruk buruk. Bir yanı bahardır kıyılarımızın, bir yanı cehennem. Sararan yapraklar tutunamıyor artık dallarda gülüm. Rüzgar estikçe savrulup gidiyor her biri bir yana. Katar katar turnalar göçüp gidiyor üstümüzden. Diyecektim ki gülüm, mevsim hazan mevsimi, mevsim hüzün mevsimi. Har düşmüş bağlara, bahçelere yapraklar üşüyor. Yapraklar düşüyor dallarından, turna göçü gibi. Yaprakların da göçü başladı gülüm. Diyecektim ki gülüm, mevsim hazan mevsimi, mevsim kıran mevsimi. Gerçeklerle hayallerin karıştığı rüyalar şehri İstanbul'da hüzün var. Hayaller ıstırap veriyor artık. Her ah çekişte içimiz titriyor. Derin bir ah gibi sızlıyor yüreğimiz. Yüreğimiz paramparça. Güvercinlerin öldürüldüğü, defnelerin sessizce ağladığı günlerdeyiz gülüm. Diyecektim ki gülüm, yüreklerimizi yıllardır sıcak ve hilesiz bir sevgiyle kilitleyip umutla, özlemle geleceğe dair apak düşler kurduk. Güneşli, aydınlık güzel günlerin özlemini çektik. Belki biraz yorgun, belki durgun ama yine de umutlu, yine de mutlu. Sevgiyi işleyip mavilere, bütün yollara, dallara, dağlara gül yazdık. Sevgiyi, umudu, güveni, dostluğu, barışı, özgürlüğü, mutluluğu ve bunların getireceği güzellikleri bekledik ölümüne.
Diyecektim ki gülüm, geleceksin diye bütün yollara gül döktük. Güvercinler uçurduk mavilere. Sevgiyi, dostluğu, barışı, baharı, sevinci getireceksin diye dağlara, ovalara, denizlere. Bunca çirkinliklerin içinde güzelliği, saflığı, temizliği getireceksin diye kirlenmiş hayatımıza yıldızlara haber saldık. Diyecektim ki gülüm, yaşamak güzel. Yaşamak bir çiçek gibi dört mevsim güzel kokular saçıyor üzerimize. Sevgiyle bakıyor herkes birbirine. Sevgiyle sarılıyor kinler, düşmanlıklar, kötülükler Kaf Dağı'nın ötesine sürülmüş. Diyecektim ki gülüm, gel. Yorulduk yollarına gül döküp beklemekten. Ey ömrümüzün taze gülü, ey gözleri öksüzümüz, her hazan bir gül getirip yüreğimize bırak ki sevdamızın ateşiyle yakalım saçlarını yeryüzünün. Ama diyemedim, diyemedi ki gülüm, kapımızda nöbet tutuyor ölüm.